Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ali ile beraber bir oyun oynayacağız. Ali kendini tanıt.
Benim adım Ali Tahalı. Tam bir salahım. Ön kaldırmayı çok az biliyorum bisiklette. Bisiklette sürmeyi biliyorum. Hem de elimi bırakabiliyorum bisikletimde arkadaşlar. Allah bu kadar hadi.
Evet, Ali kendini tanıttı. Şimdi ben kendimi tanıtacağım. Benim adım Meryem Melek Ulu. Yani burada zaten şeyimizin amacı, oyunumuzun amacı da kendimizi tanımak, tanıtmak gibi bir şey. Evet, şimdi ben Ali'ye soru soracağım. Ali de cevaplayacak. Şimdi Ali, benim en sevdiğim yemek ne?
Noodle.
Yani evet, onun gibi bir şey.
Hem de mantı.
Evet, aferin sana. Bunu tik yapıyorum. En sevdiğim sanatçı, müzik sanatçısı.
İlk günüm ama, ilk günüm ama.
O ne?
Var ya.
Öyle bir sanatçı mı var canım benim?
Hayır hayır.
Şarkı.
İyidir baba, iyidir baba, iyidir baba.
O değil ya. Şarkı demiyorum. Bir şeyi sanatçı soruyorum.
Ne? Yani
Şarkıyı okuyan kişi.
Tamam kaldı.
hayalin.
Hayali.
Ya salak. <laughs> Ya bak.
Ya sen
En sevdiğim müzik sanatçısı.
ben bilmiyorum.
Sen bilmezsin zaten. Çağatay Akman'dı.
Ha o kötülüklerin
Çağatay Akman, tamam mı? Aklında dursun.
Ben Atman.
arasında ölenler.
Çaytan Atman.
Salak, öyle bir şarkı. Ay pardon, çok şey hakaret ediyorum.
Şeytan Atman.
Öyle bir şarkısı yok onun. En sevdiğim şarkıcı. Ay pardon, onu sordum. Onu sordum zaten.
<laughs>
En sevdiğim şarkı diyeyim.
En sevdiğim şarkı.
Yapmıştın oğlum.
Benim çok var bu arada. Listemde 17-18 tane şarkı var.
Nisan 17 Nisan şarkı.
Lan ne alaka?
Onu söyledim mi?
Onu demiyorum. <laughs> Listem yani müzik listesinde. Ha, bu arada biz yaşımızı söylemedik. Sen kaç yaşındasın?
Ha. 6 1'i geçtim.
Evet. Ali 6 veya 7 yaşında. Ben de tam bilmiyorum.
6.
Ben de 12 yaşındayım. Tamam. Şimdi bekle, bir şey daha soracağım.
Ne?
Okumayı bilmiyorum ki. Ne bakıyorsun? Tamam. En sevdiğim şarkıyı bilemedin. Zaten bilemezsin. Çok var çünkü. Bunu geçtim ama şey çok güzel. Çağatay Akman'ın o silgiyi ağzına mı soktun?
Aa, S2'yiz lan biz.
<laughs> Neyse. Bizim Hikaye, bir de Gece Gölgenin Rahatına Bak diye bir şarkı vardı.
Gece gölgenin rahatına bak şimdi de götür fazla bırak.
Onu çok seviyorum.
Kızların yanında ara gaz veririm.
Adem, küfür etme.
Kızların yanında ara gaz veririm.
<laughs> En sevdiğim abur cubur. Ben de en sevdiğim abur cubur bilmiyorum. Geç. <laughs> <laughs> Yapmayı en çok sevdiğim şey.
<laughs> Benim
Benim.
he.
<laughs>
Arkadaşlarımla paten sürmek.
Evet. Tam o değil ama o da var içinde. Bir tane daha söyle.
Yağmur yağdığında çok eğleniyorsun. O.
O da var ama ben onu beklemiyordum senden. Müzik dinlemekti. Neyse bunu tamam diye geçiyorum.
Kulaklığında müzik dinlemek.
Evet işte ama onu söyledim ki ben zaten.
Yok.
Geç kaldım. En sevdiğim renk.
Mavi.
Evet, çak.
Biliyorum ki.
Mavi.
Tamam. En sevdiğim aktivite.
Aktivite.
Ya onu da sordum ya. Bir saniye.
Paten.
Ha? En çok sevdiğim şey. Tamam işte sordum. Geç bunu off.
Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar pardon.
<laughs> En sevdiğim meyve.
En sevdiğim meyve. Çilek.
Hayır.
Elma.
Hayır.
Üzüm.
Hayır. Sallıyor şu anda. <laughs> Nereden çıkardın peki üzümle elmayı?
Üzüm orada üzüm var. Yiyorsun.
Üzüm yiyince en sevdiğim meyve üzüm mü oldu yani?
Aha. Vallahi benim en sevdiğim meyve çilek, üzüm ve elma.
Ha tamam. Ali'ninki de bunlarmış arkadaşlar. Şimdi sen benimkini tahmin et bakalım.
Senin meyve.
Meyve.
<laughs>
<laughs> Evet. Evet meyve.
Meyve. Peçete.
Şu an gülmüyorum. <laughs> Ya doğru düzgün bir şey söyle.
<laughs> Dur düşüneyim. Armut.
Hayır söylüyorum artık bilemedin, kirazdı.
Aa, kiraz.
Evet.
Benim en sevdiğim meyve.
Tamam.
Ali.
He.
En sevdiğim tatlı. Benim en sevdiğim tatlı.
Baklava.
Hayır. Ne alakası var?
Kişi.
Hayır. Su kuşu tatlı mı salak? Iy, yalamış şurada da. <laughs>
Aşkto.
Aşk ne lan?
En sevdiğim var ya.
Ali bak salak salak konuşma ya.
<laughs>
En sevdiğim tatlıyı söyle artık.
Bilmiyorum. Bunu geç.
Tamam. Kütlaç diyecektim ama sütlaç. Bilemedin. Benim burcum ne?
Gütlat. Göt. Hah? Borcum.
Benim burcum.
Burcu. Akrep.
Hayır.
Yarasa.
<laughs> Ne alaka?
Aslan.
Hayır.
Kuş.
Hayır. Bak sallıyor bak.
<laughs>
Güldüm ona, şimdi de sallıyor.
Nereden bileyim?
Tamam, o da kovaydı. Onu da bilemedin. Bakalım kaçta kaç yaptın.
Bunu yapamadım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sorudan 3. 3 tanesini doğru yapmışsın. 4, 5 tanesini de yanlış yapmışsın. 8 sorudan. Kamera niye böyle oldu? Herhalde kamera kalitesi öyle. Neyse. Neyse hadi
Bakın ben Spiderman.
arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı
Gelmesini istemiyorum. Ve YouTube kanalım var. Görüşürüz.
unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.